Cehennemden çıkma var. 7 grup insanın bir grubu ancak cehennemden çıkıyor. Onlar da insan. İmanlı giden müminler. İnandığı gibi yaşayamadan ecelin yakaladığı ehli iman. Allah muhafaza. 6 grup insan değil zaten. İnsandan bozulmuş muzir hayvan. İnsan değil. Muzir hayvan. Karakterine göre sırtlan sureti var. Sırtlan sureti derken dört ayaklı sırtlan değil. Alacağı suret ve karakter dünyada sırtlanla tasvir ediliyor. İşte goril var, şempanze var, yılan var. Efendimizin beyanları bunlar. Bunlara çıkış yok. Zaten yani başka bir derste vardı, belki burada makam geldi diye söylenebilir. Cehennemde varlığı gadab-ı ilahiden koruyan bir perdedir onları. Yani cezayı çekmek ve vicdanın temizlenmesi, cürüflerden ayıklanmak. Tabi de cehenneme giremeyenler var. O da ayrı mesele. Esfel-i safilin. Ebu Cehil ben Allah'ım demedi lanetullah. Efendimiz'i peygamberliğini inkar etti. Kafir. Şeytan lanetullah'a ben Allah'ım demedi. Kapasitesi yok zaten onu diyebilecek. Cin çünkü. Cin evinde. Ha, cinlerden ben ilahım diyen. İşte onlar esfel-i safilin. Onların cehennemde bile yeri yok.